Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft P Minecraft'a başlıyoruz. Ama en son sürüm arkadaşlar, yani en son sürümde oldu biliyorsunuz. En son sürümde böyle bayağı değişik ölümsüz ölümsüz totem var. İşte benim yapacağım şey o, ölmemek istiyorum. Şu an ben arkadaşlar oynadım, biraz köyü buldum. Köy buldum. Kolay köy buldum. Buldum yani arkadaşlar. Bu benim olacak ama tabii ki bize yün lazım. Bir şey arkadaşlar, renkte falan yapmayacağım. Renk yapmak çok isterdim ama yapmayacağım. Oğlum dur, bunları alabiliyoruz mu bu sürümleri? Vay be, alabiliyoruz. Dur, ne satıyor? Takasa. Ee, oha ya. Yuh kardeş. Bu ne? Bir orada üç ekmek gitti ya. Oğlum, ben, ben bunu takas yapmam yani. Ben bunu takas yapmam. Bu bildiğin bize hep kötü şeyler veriyor.
Yeni Citroen C üç ile dilediğiniz fotoğrafı çekin, hemen paylaşın. Araç içi yol kamerası özelliği, tam otomatik vites seçeneğiyle yeni Citroen sizin kadar
Şöyle rastik. Ana sopaymış lan. Ben çok zannediyordum Türkçesi de sopaymış. Koy. Bir dur, şöyle oynayalım. Ben böyle oynamayı şey bir de şöyle oynayalım. Bak böyle oynuyorum, şöyle oynayalım. Klavye fare değil değil mi? Dur. Yok. Manda yoktur. Dokunma. Neredeydi abi o? Bu değil, bu değil. Video muydu? Ses. Yüz abi. Gerçi bu eller açık. Neyse böyle oynayalım. Ne yapacağız? Kılıç yaptım. Çünkü bir şeyler keseceğiz ya. Kılıcı alayım elime. Bize üç tane koyun lazım. Öl. O kolay buldu yatak yapmak işi. Kolay oldu yatak yapmak işi. Arkadaşlar en son sürüm olduğu için bir şeyler yapabileceğimizi sanıyorum. Ama bir şey bir şey demir bulabileceğimizi sanmıyorum. Elmassa yani diamond da bulamayız bence. Oğlum öl öl ha. Öldü. Üç tane yünümüz var. Altı tane çiğ koyun etimiz var. Bunları fırın yap pişiririz. Zaten evimiz şu şurada. Ellere gideceğim lan oraya. Dur. Oraya ellere gideceğim. El. El. O meysana. Buraya ellere gideceğim. Boş ver. <laughs> Şimdi iki saatte gideriz falan. Tamam. Oğlum dur lan, ben crafting'i nereye koydum? Neyse buradan alırız yani. Baksana. Burada hep odun. Ha tamam, crafting zaten buradaymış. Kır.
Kırıla. Kırıldı.
Yazlık. İki farklı koya ve iki bin metrekare kumsala sahip evler
Kapayım şurayı.
bekliyoruz.
Aa, tahtamız yok.
Kış gelince
İlla oradan alacağız mı?
biz yaptık yani kışın evde atlıkla dolaşıyoruz öyle böyle değil. Altana siz bunu mu diyorsunuz? Abi çok iyi bu ya.
Hop. Ana oyunun lagını gördünüz mü? Bak kırmadı. Böyle direkt kırdı, şansıma bak. Ama anlamadınız, ben de anlamadım anlattığım şeyi. Aldığım şeyi anlamadım ben de. Anlattığım şeyi anlamadım. O nasıl bir cümle lan?
İşte Benim Stilim yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekiz.
Tamam, yatak işi kolay oldu. Yatak işi kolay oldu yani. Ana. Abi. Abi ya, beyaz yatak yapabiliyoruz. Tamam, şu anlık beyaz yatak yaptık. Normal yatak değilmiş abi, beyazmış. Abi beyaz yatak da çok kötü duruyor abi. Baksana abi, şurası da beyaz, şurası da beyaz ya. Baya garip duruyor ya. Öyle yatak olmaz diyorum. Kazma yapıyoruz. Bir tane de balta yapıyoruz.
üç bin üç yüz lira taksitle Sky Residence'da bu yaz yaşamaya...
Tamam. Umudu sakın öyle yaptıysam var ya, ben bana ben kendimi öldüreyim.
Abi siz başlayın, siz başlayın der oturmaz son.
İnşallah öyle değildir diyecektim.
Kahvaltıya bak, çok
Ha tamam, her zaman gündüz kapalı. Zaten yavaş yavaş da gece oluyor mu?
Benim bile canım çıktı.
Arkadaşlar nazlı şey kardeşim kulaklığımdan çıkıyor. Şu an yani ah, kardeşim kulaklığımdan çıktığı için biraz zor olacak. Ha.
Yeni ofisiniz sıfır beş sekiz bin dokuz yüz yirmi lira taksitle bu yaz Skyland İstanbul.
Kırayım şunları. Arkadaşlar. Şunu kırmayayım.
Samsung Q L E D sunar. Quantum Dot ışığı dünyayı
Biz, biz ağaçları oradan kazmamıza gerek yok. Buradan kazarız yani.
kalitesiyle geleceğin televizyonu Q L E D T V. Bu evde Samsung var.
Sosum olursa cidden harika oldu ya. Arkadaşlar sosum da beyaz yatak yapabiliyormuşuz. Ya.
Aşkım. Ne haber kızım?
İnkar ediyorsun öyle mi? Kimse bir şey söylemedi.
Evet arkadaşlar.
Ev yaptık. Ev yaptık değil mi? Tek köy olduk yani bu bölümde imkansız bir şey yaptık. Ve bu yaptık yani imkansız şeye. Uy uyuyamazdan kapalıydı, açık olsaydı biterdik. Uyu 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 uyu. Uyu ha. Abi o süper ya. Bak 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 şöyle uyuyor ya. Görüyoruz zaten. Ama öyle uyumuş harika. Bak. Görüyor musunuz abi? Oğlum bunlar. <laughs> Ölün lan. Bunlar ne yapıyor? Ölün ölün. Takasmayacağım. Oha. Ben uyuyayım bence yani onları sonra öldür. Eh, dur lan kulaklık. Ah bu uyu. Abi şu, şu olay süper ya. Ona bayılıyorum ya. Öyle uyuması var ya, ona bayılıyorum ya. Ah. Ah ah. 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 Acıdım. Ya oğlum git ya. Taş kasım. En önemlisi çünkü taş. Biraz yerlerde demir vardır diye düşünüyorum. Bunları alıp taş kazma yapalım. Biraz zenginlere kazalım. Zaten kömürümüz de yok. Yani olacağını sanmıyorum ama kömürümüz de yok ya. Kömürümüz de yok ya. Oğlum biz bunlarda et almamıza gerek yok. Biz bunlardan çalalım bence olanlara. İnşallah vardır olan. Ah. Lan normaldeydik değil mi? Ben de bir an pis bulduğu zannettim. Yaratıklar kapalı zannettim. Bu arada arkadaşlar Türkçe e, bu galiba e, son sürümde gelmiş Türkçe. Şunları koyalım arkadaşlar. Kaç tane ekmek yapıyoruz? Büyük ihtimalle bir tane. Aynen bir tane ekmek yapabiliriz bununla. Zıpla! Oğlum benim ev nerede lan? Unutmadım da. Ee, nerede? O şurada da köy varmış. Vay be. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Siplikçi çekmiştim. Üçüncü bölüm değilmiş arkadaşlar. O dördüncü bölümmüş. Diğer beşinci bölüm olacaksınız. Yani arkadaşlar yanlış yapmıştım. Burada anladım. Yani arkadaşlar.
Taka takas oğlum, takas takas takas. Gel buraya bir bakayım sen ne satıyorsun? Oğlum sen ne satıyorsun? Bakacağım bakacağım. Oğlum bu o kişi lan çiftçi mi? Oğlum lan sen çiftçisin. Dört tanesi sana bile veremem. Ulan. Sen ne satıyorsun? Sen ne satıyorsun? Takas. Oğlum bu da mı çiftçi? Öl. Çiftçiler ölecek. Çünkü insan neler istiyor neler. O da bulmamız imkansız takas. Oğlum sen de mi? Öl. Oğlum bunlar köylü değil mi? Çiftçi yazıyor hep. Diyorum. Ve oha yuh ev girmediniz lan değil mi? Kapı açık, büyük ihtimalle evdeler. Demişim, ben kapatmamışım. Hmm, abi beyaz yatak olması çok hoşuma gitti. Hiç beyaz yatak yok zannediyorum. Beyaz yatak olması bayağı hoşuma gitti ya. Baksana mor bile var ya. Bir şey en sevdiğim renk bile var gençler. İki en sevdiğim renk benim. Mavi. Şöyle açık mavi vardır ha. Açık mavi de şey yeşil çok seviyorum arkadaşlar ben. Onlara bayılıyorum arkadaşlar. Neyse videonun sonunda sonra gel. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.